Selam arkadaşlar. Kilo vermek için kalori açığı nasıl yapılır? Dünyanın en basit hesaplamasıyla size anlatacağım. Defterim ve kalemim burada hazır arkadaşlar. Telefonum da burada çünkü hesap yapmamız gerekecek. Siz de defterinizi, kaleminizi ve hesap makinenizi alın, gelin. Çünkü videomuz başlıyor arkadaşlar. Bu arada unutmadan kanalıma hala abone değilseniz ve böyle içerikleri kanalımda görmek istiyorsanız şimdiden lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kilo vermek için günde kaç kalori almamız gerektiğiyle ilgili bir videom var. İzlemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum. O videomu izlemelisiniz. Çünkü orada da ben hesaplamadan bahsettim. Kilo vermek için kalori açığı aslında nasıl yapılır, kaç kalori almamız gerekiyor gibi şeylerin hepsini anlattım. Fakat o videodaki hesaplama birazcık farklıydı ve videonun yorumlarına bakılırsa bir kesim hesaplamayı yapamadı. Çünkü ben hesaplayamadım, sonucu bir türlü bulamıyorum yorumlarını çok fazla aldım videonun altında. O yüzden orada birazcık daha teferruatlı ve belki birazcık daha zor olabilecek bir hesaplamadan bahsetmişken bu videoda arkadaşlar dünyanın en basit hesaplamasından bahsedeceğim ve diğer videoda hesaplayamamış olan herkes bu videoda tamamen hesaplayacak. Yani yüzde yüz herkes hesaplayabilecek şu anda. Şimdi kilo vermek için kalori açığı yapmamız gerekiyor. Benim before after fotoğraflarıma bakarsanız arkadaşlar ben de kalori açığı yarattım ve bu sayede kilo verdim. Yani kilo vermemin aslına bakarsanız bir sürü değişkeni vardı ki kanalımda hepsinin videoları var, izleyebilirsiniz. Fakat kalori açığı zaten herkesin kilo vermesi için yapması gereken bir şey. Şimdi kilo vermek isteyen hayali bir kişimiz olsun ve bu kişinin kilosu altmış olsun. Birinci işlemimiz altmış çarpı otuz üç bu kişinin kilosunu korumak istiyorsa günde alması gereken kalori miktarını gösteriyor. Yani altmış çarpı otuz üç bin dokuz yüz seksen kalori. Hadi bunu yuvarlayalım, bin dokuz yüz kalori diyelim. bin dokuz yüz kalorilik beslenirse arkadaşlar altmış kiloluk bu kişi kilosunu koruyor. Neden otuz üç ile çarptık diyeceksinizdir belki. Arkadaşlar bu kısmı sorgulamıyoruz. Çünkü uzun vadeli araştırmalar sonucunda bulunmuş rakamlarmış bunlar. O yüzden biz bunları sorgulamıyoruz. Bunlar birer formül. Birazdan yine sorgulamamamız gereken rakamlar çıkacak. Ben hepsini size söyleyeceğim. Şimdi bu kişi kilo vermek istiyorsa kalori açığı yaratmalı. Yani az önce bulduğumuz bin dokuz yüz kaloriden dört yüz çıkarırsa arkadaşlar bu kişi kalori açığı yaratacaktır. Yani bin dokuz yüz eksi dört yüzden bin beş yüz kalori. Bu kişi eğer bin beş yüz kalorilik beslenirse kalori açığı yaratıyor ve evet kilo veriyor arkadaşlar. Ama bu bin beş yüz kalorinin ne kadarını proteinden, ne kadarını karbonhidrat ve ne kadarını da yağdan alacak. Asıl önemli kısım bunlar. Bunlara geçiyoruz şimdi. altmış kilo olup kilo vermek isteyen bu kişi bin beş yüz kalorilik beslenecek. Fakat bin beş yüz kalorinin ne kadarını proteinden alacak? Onun da formülü şu arkadaşlar. Hedef kilo çarpı iki virgül iki diyoruz. Buradaki iki virgül ikiyi yine sorgulamıyoruz arkadaşlar. Bu bir formül. Sadece biz yazıyoruz. Neden kendi kilomuzla değil de hedef kilomuzla çarpıyoruz diye soracak olursanız eğer kendi yağ oranımız yüksek çıkabilir arkadaşlar. Zaten amacımız da bu, kilo vermek, yağlarımızı kaybetmek istiyoruz ya. Eğer yağ oranımız fazlaysa kendi kilomuzla çarparsak eğer iki virgül ikiyi protein miktarı çok yüksek çıkabiliyormuş. Bu nedenle bu formülde Hedef kilo baz alınıyor. Biz de hemen örnekten devam edecek olursak bu kişi diyelim altmış kilodan elli beş kiloya düşmek istiyor. Yani hedef kilosu elli beş diyelim. Bu durumda elli beş çarpı iki virgül iki diyeceğiz arkadaşlar ve çıkan sonuç yüz yirmi bir. Yani bu kişinin yüz yirmi bir gram protein alması gerekiyor. Şimdi gramı bulduk, kaloriyi de bulmamız gerekiyor. Yine bir formül, sorgulamıyoruz. bir gram protein dört kalori arkadaşlar. Bu nedenle kaloriyi hesaplamak için de gramı çarpmamız gerekiyor. Yani çıkan sonucumuz yüz yirmi bir gram proteinde. yüz yirmi bir çarpı dört yapıyoruz. dört yüz seksen dört kalori. Bu da protein miktarımız oluyor. Bunların hepsini ben örnek üzerinden anlatırken siz de kaleminizi kağıdınızı aldıysanız eğer videoyu durdura durdura kendinizinkini hesaplayıp yazabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Geldi sıra yağ. Yağ herkesin kilo almaktan en çok korktuğu şey ama tabii ki yağ olmadan asla olmaz. Yani beslenmede bizim yağa ihtiyacımız var kilo vermek istiyorsak. Fakat ne kadar yağ, işte bu nokta çok önemli çünkü fazlası kilo aldırıyor bize. Biz de o yüzden doğru hesaplama yapıp doğru miktarı almalıyız. Orada da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Formülümüz şu: almamız gereken kalori çarpı sıfır virgül üç. Almamız gereken kaloriyi az önce bulmuştuk zaten kalori açığı miktarında, yani bin beş yüz kaloriydi. O halde bin beş yüz çarpı sıfır virgül üçten de dört yüz elli kalori çıkıyor. Bu da arkadaşlar yağ miktarımız. Bunu da bulduk ama tabii gram cinsinden de bulmamız gerekiyor. Yine bir formül geliyor. bir gram yağ dokuz kalori arkadaşlar. O halde az önce bulduğumuz kaloriyi dokuza bölmemiz gerekiyor. Yani dört yüz elli yedi çıkan sonuç dört yüz elli bölü dokuz elli gram yağ. altmış kilo olan bu kişi elli beş kiloya düşmek istiyorsa bu beslenmesinde elli gram yağ alması gerekiyor demek anlamına geliyor. Bu arada ben bu hesaplamaları yaparken çok eğleniyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bu arada kendi sonuçlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum. Bakalım sizlerin sonuçları nasıl çıkacak? Yani hayali kişimizinkini buluyoruz şu anda ama sizlerinki kaç çok merak ediyorum. Aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Gelelim karbonhidrata. Karbonhidrat da bir diğer en önemli şeylerden bir tanesi. Orada da şöyle bir formül devreye giriyor. Toplam kalori eksi, burada küçük bir parantez açıyoruz, protein kalorisi artı yağ kalorisi diyoruz. Yani toplam kalorimiz yüz elli idi. Proteinin kalorisini az önce bulduk. dört yüz seksen dört, yağın kalorisini de bulmuştuk. O da dört yüz elli. Tabii dört işlemi yaparken biliyorsunuzdur ama küçük bir hatırlatma. Önce parantezin içindekini yapıyoruz. Ve çıkan sonucumuz beş yüz altmış altı kalori oluyor. Bu da karbonhidratın değeri arkadaşlar. Ve tabii yine gram olarak da hesaplamamız gerekiyor. Burada da yine küçük bir formül devreye giriyor. bir gram karbonhidrat dört kalori arkadaşlar. Bu hesaba göre yine az önce yaptığımızı yapıyoruz aslında ve bulduğumuz kalori miktarını dörde bölüyoruz. Yani bu işlemden devam edersek beş yüz altmış altı bölü dörtten de yüz kırk bir buçuk gram karbonhidrat çıkıyor. Buçukları atabiliriz bu arada, çok önemli değil. Yani yüz kırk bir gram karbonhidrat diyebiliriz. Bu kişinin alması gereken karbonhidrat miktarı da bu. Bu inanılmaz basit bir işlem arkadaşlar gerçekten ve hemen burada sonucumuza bakarsak eğer bu kişinin kilo vermek için toplam alması gereken kalori miktarı bin beş yüzdü. bin beş yüzün yüz yirmi bir gramını proteinden, elli gramını yağdan, yüz kırk bir gramını da karbonhidrattan alırsa eğer bu kişi arkadaşlar kilo veriyor. Bu kadar basit. Yani arkadaşlar sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız eğer yedi yüz sekiz yüz gibi düşük kaloriler almanıza hiç gerek yok. Karbonhidratı kesmenize hiç gerek yok. Aç kalıp metabolizmanızı yavaşlatmanıza da hiç gerek yok. Tamamen bu matematik, bu işlemle gayet güzel ve sağlıklı bir biçimde kilo verilebiliyor. Şimdi bu noktada söylemek istediğim birkaç bir şey var. Hesaplamaları yaptık az önce, gördünüz. Bu kişinin bin beş yüz kalori alması gerekiyordu. Diyelim ki bu kişi her gün sağlıksız şeyler yiyor. İşlenmiş gıdalar yiyor. Zincir restoranlardan burgerlar, pizzalar vesaire yiyor. Ama bin beş yüz kalori alıyor ve makrolarını da asla aşmıyor. Bu kişi kilo verebilir mi? Bence bunun artık cevabını hepiniz biliyorsunuzdur. Maalesef bu şekilde kilo verilmiyor arkadaşlar. Yani bu sistemi uygularken sağlıklı beslenmek, temiz beslenmek, evde güzel güzel kendi yemeklerimizi kendimizin yapması gerekiyor. Buna eğer dikkat edersek gerçekten her şeyi yiyebiliyoruz aslına bakarsanız. Yani ekmeği de aslında kesmemize gerek yok. Patatesi de aslında kesmemize gerek yok. Yani bu tarz yiyeceklerden korkmamıza ve kısmamıza, kesmemize hiç gerek yok. Bu aslında bize porsiyonumuzu belirliyor. Ben kilo verme videolarımda söylüyorum ya size, ben porsiyon miktarımı öğrendim ve bana diyorsunuz ki nasıl öğrendin? Bu hesaplamalarla öğrendim arkadaşlar. Yani almam gereken karbonhidratı öğrendim ve tabağıma ne kadar karbonhidrat eklersem bu hesaplamadaki gibi çıkacak. Bunu öğrendim ve buna göre besleniyorum. Kilomu vermek istiyorsam da, korumak istiyorsam da her şey aslında oldukça açık. Bu noktada tabii bunu sporla desteklerseniz çok daha iyi bir vücut oluyor arkadaşlar. Sporla ilgili de neler yaparız diye merak ediyorsanız kanalımda spor videolarım var. Yani ben neler yapıyorum, nasıl vücudumu şekle soktum, onları da izleyebilirsiniz. Beni bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka Instagram'a bekliyorum. Çünkü ben bu kaloriler, yani kendi almam gereken kaloriler doğrultusunda ne yemekler yiyorum, neler yapıyorum, her şeyi Instagram'da paylaşıyorum. Spor rutinimden tutun beslenme rutinime kadar her şey orada var. Söyleyeceğim bir diğer çok önemli şey de araştırdığım bilgiler doğrultusunda arkadaşlar bu hesaplamada önemli iki şey var. O da alınması gereken toplam kalori miktarı ve protein miktarı. Yani araştırdığım kadarıyla genelde hep şu bilgi yazıyordu. Ne yaparsanız yapın bu ikisine çok dikkat edin. Proteinin zaten ne kadar önemli olduğunu diğer bütün videolarımda hep söyledim. Kas kaybı yaşamadan kilo vermek istiyorsak ki asıl iyi olan budur. O yüzden protein alımı çok çok önemli. Fakat karbonhidrat ve yağ miktarı kendi içerisinde değişkenlik gösterebilirmiş. Yani bazı insanlar daha düşük karbonhidrat beslenip daha yüksek yağ ile beslenirken bazı insanlar bunun tam tersi besleniyorlar. O yüzden aslında karbonhidrat ve yağ miktarını kendi içinizde ayarlayabilirsiniz. Ama şuna dikkat etmek şartıyla yağ alımında hiçbir zaman toplam kalorinin yüzde yirmisinin altına düşülmemesi gerektiği yazıyor arkadaşlar. Karbonhidratta da Kilonuz başına bir gramdan aşağı inilmemesi gerektiği yazıyor. Bu ikisine dikkat edildiği takdirde karbonhidrat ve yağ miktarı aslında kendi içerisinde birazcık ayarlanabiliyor. Yani ben de aslında günlük hayatımda böyle yapıyorum diyebilirim. Bazen mesela o günü daha düşük karbonhidrat fakat daha yüksek yağ oranıyla geçiriyorum. Yani sağlıklı yağları daha çok yiyorum. Avokado, kuru yemişler, işte ceviz, badem, fındık ya da ne bileyim tohumlar, mesela chia tohumu, keten tohumu, bu tarz şeyleri daha fazla tüketiyorum ve yağ oranım haliyle daha da artmış oluyor. Bu durumlarda karbonhidratı birazcık daha düşürüyorum ya da tam tersi yapıyorum. Yağ oranını bazen düşürüyorum. Karbonhidratı birazcık daha arttırıyorum. Bu ikisini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu miktarları da bu arada artık bütün app'ler yapıyor. Yani belki şunu sorabilirsiniz. Ben gram cinsinden almam gereken proteini, karbonhidratı ve yağı buldum. Ama bunu kendi yediğim şeylerle nasıl hesaplayacağım derseniz arkadaşlar, bununla da ilgili bir video çekmiştim. Kilo vermek için kullandığım uygulamalar diye bir videom var. Bu videoda arkadaşlar kullandığım app'lerin hepsini gösterdim. Bütün hepsi kullanımı çok kolay app'ler ve bu app'lerde sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Almak istediğiniz kalori miktarını soruyor hep size. Protein, karbonhidrat, yağ miktarını soruyor. Siz bu hesabı yaptıktan sonra sadece o app'lere giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. App size tamamen ondan sonrasını söylüyor ve ondan sonrasını zaten app hesaplıyor size. Bu şekilde de eğer kalorilerinizi takip etmek isterseniz bu app'lerle takip edebilirsiniz. Hesaplarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve böyle videoları kanalımda daha çok görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.